Arkadaşlar sıcaktan piştim. Hemen gel sokağa girdiğim gibi hemen bir yere oturdum. Su falan aldım işte. Bir de kendime şöyle bir şey söyledim. Siz de bakabilirsiniz. Şöyle kamerayı çevireyim. Şöyle bir şey söyledim arkadaşlar. Üzerinde çikolatası var, çilek, içinde buz var, fındık var, vanilya var. Bu şekilde bir tabak söyledim kendime. Bu tabak 15 ringgit arkadaşlar. 15 ringite bunu yiyebilirsiniz burada. Ben tadını merak ettim. Meyve tabağı söyledim o yüzden. Yani daha değişik çeşitler de var. Yani geldiğinizde bunları tatmanız gerekiyor bence. Gayet güzel. Şimdi tadına bakıyorum. Bildiğimiz dondurma. Buzla karışık dondurma. Şöyle bir de meyvesiyle alayım. Bakalım nasıl olacak. Oh, ağzım dondu. Çok soğuk. Bildiğiniz içinde buz var. Buzla karışık. Burada hava gerçekten çok sıcak olduğu için bu şekilde demek ki tüketimi yapıyorlar. Yani şurada meyveleri göstereceğim size. Şurada meyveler var. O meyvelerle hazırlıyorlar. Taze meyveler de bu ara. Öyle bayat falan da değil. Şurada kamerayı çeviriyorum. İşte şurada görünen meyveler ya da bir de görünmeyen şu dolabın içinde de meyveler var. Şu akvaryumda da devasal balıklar var. Ne olduklarını çözemedim. Şurada timsah gibi yatıyor bir tanesi. Şöyle bir balık var. Ne olduğunu çözemedim. Şöyle balıklar var. Bu şekilde arkadaşlar. Ben yemeğimi eritmeden dondurmamı hemen şunu gömeyim. Sonra gezimize devam edelim. Evet millet, gezimize devam ediyorum. Böyle faytonlar var. Bakın faytonlara gelip faytonlara binebilirsiniz. Fiyatını soralım bakalım kaç para diyecekler. Bunlar fiyatlarını bilmiyorlarmış. Bizim değil dediler. Evet, meşhur sokağımıza geldik sanırım. Trafik tek yönde akıyor. Yani insanlar sokağa scooter'la falan da girmek yasakmış. Yani meşhur bisiklet şurada. Ama resimler bayağı eskimiş görünüyor.
Bir motif var. Şöyle göstereyim. Şöyle çantalar var. Buraya özgü çantalar. 10 ringgit yazıyor. 70 lira. Şöyle bir kafe var. Görebiliyor musunuz? <clears throat> Ha, şuraya bir çocuk falan çizmişler. Onu göstereyim şöyle uzaktan. Şurada bir şemsiye sokağı var. Şöyle göstereyim. Şöyle görebiliyorsanız. İşte gezdireyim falan diyor. 50 ringgit istedi. Müsait olursam şöyle göstereyim. Yukarıda da adam oturuyor. Ters ters bakıyor anasını satayım. Bana burada bir harikiri yapmasınlar sonra. Arkadaşlar sokak burada bitti. Başka resim sokağı var mı bilmiyorum ama olmadı biz de şöyle şey yapacağız. Faytona bineceğiz. Bir şehir turu yapacağız. Şöyle göstereyim. Aa, şurada da bir Çin tapınağına benziyor aynı. Aynen Yep Temple yazıyor. Yanında da bir tapınak daha varmış. Tapınak varmış. Biz şu Şemsiye Sokağı'na bir girelim. Bakın şurada bir tane resim var. Onu da göstereyim size. Burası da böyle bir yer. Ama burada çok değişik fotoğraflar var. Hemen göstereyim sizlere de. Yaprağa baskı yapıyorlar. Evet, yaprağa baskı yapıyorlar arkadaşlar.
Bildiğimiz ağacın yaprağına fotoğrafınızı basıyorlar. İşte fiyatı görmüşsünüzdür zaten, sormadım ben. Şöyle bir motif var burada. Onu göstereyim. Şöyle bir motif var şurada. Ha, burada da motifler varmış şöyle yan yana. Şurada ahçı var ama tam belli olmuyor, artık silinmiş. Bunların yenilenmesi lazım. Yani yenilenmesi lazım bunların. Renkleri bayağı gitmiş. Bu bayağı güzel duruyor bu fotoğraf. Ya fotoğraf derken resim işte. Bu kadar arkadaşlar. Sokak bitti. Bu kadar. Şöyle boş bir sokağa geçiyor. Şöyle yani resim çekilebilir burada. Bu şekilde gezdik. Ve ekstra bir yerler görürsem videoyu alacağım tekrar. Arkadaşlar gezeceğim yerleri gezdim. Fotoğraflara baktım. Gördüğünüz gibi işte yazılar falan bayağı, resimler falan bayağı. Konuşamıyorum da anasını satayım burada. Sıcaktan. Yani şu an var ya o kadar sıcak ki arkadaşlar, böyle bacaklarımdan aşağıya su akıyor. Aynısı. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şu da minaresi. Bu şekilde bir yapı. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Burası bildiğiniz böyle yani bizim <clears throat> Antalya'da Marmaris'te yerler nasılsa hani çarşısı, pazarı falan, burada da aynı şekilde her yer işte restoran, yemek yeri, kafe, oturma, işte hediyelik eşyalar falan. Ha, burası da Şemsiye'nin sokağına geldik. Ha, burada da bir tane varmış. Ben bunu görmemiştim. Şunu da göstereyim size şöyle. Bu şekilde. Vardı. Günlük 18.000, 22.000 adım falan atıyorum. Bacaklarımda takat kalmıyor. O yüzden akşam masaja gidiyorum arkadaşlar. Masaj burada gayet uygun. Bence yani siz de gelirseniz Malezya'ya Yaptırın derim. Bakın burada da bir şey var. Masajcı. Çok da bir albenisi yok. Sadece buraya geleceksiniz. Adada, yani adanın belki başka yerlerinde de vardır resimler falan, daha albenili şeyler ama benim bildiğim kadarıyla en işlek, en çok turist çeken yer burası. Hemen feribottan indiğiniz zaman 2 dakika yürüme mesafesinde sizlere. Buradan da güzel fotoğraflar çıkarmış. Bakın şurada da güzel fotoğraflar var. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir video yapayım ben size. Şuradan aşağıda da bir şey yoksa video işini burada sonlandıracağım. Şu da güzel bir şeymiş. Bayağı canlı. Bunlar yeni yapılmış mesela. Çok da eski durmuyor. Ama öbür taraftakiler, evet bakın burada kim var? Ben tanımıyorum ama belki siz tanırsınız. Şu şekilde. Bunlar muhtemelen sokak sanatçılarının yaptığı şeyler. Evet, alt caddeye geldim tekrardan. Şuradan girmiştik biz. Yakın. Şurada bir tapınak daha var arkadaşlar. Bayağı iyi bir şeye benziyor. Şöyle göstereyim sizlere. Alanı falan bayağı bir büyük. Şöyle bir kapısı var.
Calma con lluvia. Hoy día no.
Şöyle bir kapısı var.
Después vamos a la piscina.
Şöyle bir de yaratık gibi bir şey var kapısında. Bir tane sağda, bir tane solda. Şöyle çok çirkin bir şey ya. Resmini çekmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir market buldum arkadaşlar. Efsane canlı duruyor dışarıdan. Işıklandırma sistemi harika. Hemen şu tapınağın yanında, çok büyük bir tapınak demiştim. Tabelası da şu şekilde 24 saat açık yazıyor. Gençler selam. Gezmeye devam ediyorum. Bu şekilde gidiyorum. Ay hello, evet. Aynen yavrum. Kafamdaki teri görebiliyorsunuz. Aşırı sıcak. Artık yürüyecek mecalim kalmadı. Yani zaten sokaklarda da bir şey yok. Boş. Çoğu yer kapalı.
Geziyoruz biz de. Böyle. Yemek yiyecek bir yer arıyorum kendime. 4-5 sokak gezdim. Hala bulamadım. Bakalım bulabilecek miyim? Buradan sonra da zaten feribota binip karşıya geçeceğim. Arkadaşlarım beni alacaklar oradan. Daha sonrasında Kuala Lumpur'a geçeceğiz. Herkes oteline ayrılacak oradan. Böyleydi. Bu gezimiz de böyle oldu. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Gelirseniz buraya. Şurada da resim çektirin ama. Çok güzel bir sokak. Görüşürüz arkadaşlar.